Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde Samsung tabletinize nasıl format atacağınızı anlatacağım. Elimde örnek bir tablet bulunuyor. Bu tabletimiz Samsung Galaxy Tab A dokuz tablet. Birazdan bu tablete nasıl format atacağınızı kısaca göstereceğim. Format dediğimiz şey aslında sıfırlama, yani hard reset işlemi ve bu işlem sonucunda tabletimiz fabrika ayarlarına döndürülmüş oluyor. Yani ilk satın aldığınız gün gibi tertemiz olmuş oluyor. Peki ilk olarak ne yapmamız gerekiyor? İlk olarak verilerinizi yedeklemeniz gerekiyor. Eğer tabletinizde fotoğraflarınız, videolarınız, resimleriniz varsa bunları farklı bir alana yedeklemeniz gerekiyor. Çünkü bu işlemden sonra tablet içinde bulunan tüm veriler silinecektir. Yani sıfırlanmış olacak. İkinci yapmamız gereken ayarlardan hesap çıkışı yapmamız gerekiyor. Bu format aşamasında bize kolaylık sağlıyor. O yüzden kesinlikle çıkış yapmayı unutmayın. Bu için ekranı yukarı doğru kaydırıyorum ve ayarları açıyorum. Ayarları açtıktan sonra karşımıza gelen pencereden sol taraftan aşağı doğru kaydırıyorum ve buradan hesaplar ve yedekleme kısmına gidiyorum arkadaşlar. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Burada hesapları yönet diye bir kısım var. Burayı seçiyorum. Bakın bende sadece bir hesap var. Size kaç tane hesap varsa tek tek dokunup hesabı kaldır demeniz gerekiyor. Ben buraya dokunuyorum. Hesabı kaldır diyorum ve tekrar hesabı kaldır dediğimde işlemimiz tamamlanmış oluyor. Dediğim gibi size kaç tane hesap varsa hepsini kaldırmanız gerekiyor. Şimdi format atma işlemine geçebiliriz. Yani format atma işleminde bize şarj kablosu gerekiyor. Yeni nesil Samsung tabletlerde bu zorunlu arkadaşlar. Yani şarj kablosu olmadan format atamıyorsunuz. Eski tabletlerde herhangi bir sorun yok. Sadece yeni nesil tabletlerde şarj kablosuyla format atıyorsunuz. Bunun için arkadaşlar bir ucunu kendi tabletinize bağlıyorsunuz. Diğer ucunu bir bilgisayara, televizyona veya PlayStation'a bağlayabilirsiniz. Yani veri aktarım yapabileceğiniz herhangi bir cihaz olabilir. Ben bilgisayara bağlayacağım. Şu şekilde arkadaşlar bilgisayara bağlıyorum. Bağladıktan sonra artık format atabiliriz. Dediğim gibi eski nesillerde böyle bir şeye gerek yok. Şarj kablosuna ihtiyaç yok. Sadece yeni nesil tabletlerde şarj kablosu maalesef zorunlu. Şimdi tabletimizi kapatacağız. Bunun için şuradaki güç tuşunu arkadaşlar yaklaşık bir iki saniye basıyorum. Karşımıza şu şekilde ekran geliyor. Kapat diyorum ve ardından tekrar kapat dediğimde tabletimiz kapanmış oluyor. Tabletimiz kapandıktan sonra tüm tabletlerde aslında format atma işlemi aynı. Bir parmağınız güç tuşunda, bir parmağınız ses arttırma tuşuna aynı anda basıyorsunuz. Bakın bir parmağınız güç, diğer parmağınız ses arttırma tuşuna aynı anda basıyorsunuz. Bastıktan sonra logo geldiğinde arkadaşlar güç tuşundan parmağımızı kaldırıyoruz ve format ekranı geldiğinde ses arttırma arkadaşlar e, tuşundan parmağımızı kaldırıyoruz. Aslında bu kadar basit. Şimdi ne yapıyoruz? Bir parmağımız güç tuşunda, diğer parmağımız ses arttırma tuşunda bakın. Basılı tutuyorum. Logo geldiğinde güç tuşundan parmağımı kaldıracağım.
Evet, logo geldi. Güç tuşundan parmağımı kaldırıyorum ve bir parmağım halen ses arttırma tuşu üzerinde. Format ekranı geldiğinde arkadaşlar artık parmağımı tamamen kaldıracağım. Format ekranı geldi. Bakın şu şekilde. Şimdi burada yapmam gereken aslında püf nokta şu. Buradaki ses arttırma, ses azaltma tuşlarıyla arkadaşlar şu şekilde sekmeleri değiştiriyorum. Güç tuşuyla da aslında okeyleme tuşu yapıyorum. Şimdi ben burada format atacağım için şu şekilde ses arttırma veya ses azaltma tuşuyla arkadaşlar aşağı doğru gidiyorum. Nereye geliyorum? Wipe Data Factory Reset kısmına geliyorum. Bakın şu şekilde. Bunun üzerine geliyorum ve güç tuşuna basıyorum. Bastıktan sonra şu şekilde bir ekran geldi. Tekrar ses arttırma ya da azaltma tuşuyla Factory Data Reset'in üzerine geliyorum. Bakın şu şekilde ve güç tuşuna basıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar işlemimiz tamamlanmış oluyor. Yani format tamamlanmış oluyor ve son olarak ne yapıyoruz? Reboot System Now üzerindeyken güç tuşuna basıyorum. Ve ne oluyor? Tabletimiz arkadaşlar yeniden başlatılmış olacak. Yeniden başlattıktan sonra tabletimiz hazır hale geldiğinde artık kendiniz kurulum yaparak tabletinizi kullanmaya başlayabilirsiniz. Tablet ekranı gelsin, onu da kontrol edelim. Ve yaklaşık üç dakika bekledik. üç dakika bekledikten sonra bu kurulum ekranı geldi arkadaşlar. Bu kurulum ekranı geldiğinde başlangıç kısmına dokunarak kendiniz bu tabletinizi kurabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.